Merhaba arkadaşlar. Bugün size İlk Orucum adlı bir masal anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım mı masalımıza? Bir varmış bir yokmuş. Gökyüzündeki yıldızların, ayların herkese gülümseyerek baktığı güzel diyarların birinde Kerim adında iyi huylu bir çocuk yaşarmış. Kerim 8 yaşındaymış ve yemek yemeyi çok severmiş. Bir gün evde farklı bir telaşın olduğunu hissetmiş. Anne ve babası kendi aralarında konuşuyorlarken onlara kulak misafiri olmuş. Annesi babasına bugün Ramazan orucu için sahura kalkacağız. İlk teravihimizi kılacağız. Rabbim Ramazan ayını hakkıyla ihya etmeyi bizlere nasip etsin demiş. Babası da buna amin dediği anda Kerim koşarak yanlarına gelmiş. Ramazan mı geldi? Hani benim ismimin Kerim olmasının sebebi olan ay mı geldi diye sormuş. Annesi gülümseyerek evet demiş. Sen Ramazan ayında doğdun. Kur'an-ı Kerim bu ayda indiği için senin ismini de Kerim koyduk demiş. Kerim heyecanla bugün ben de sahura kalkmak istiyorum. Anne ne olursun beni de kaldır diye ısrar etmiş. Kerim bu yıl Ramazan ayını ilk kez tam anlamıyla yaşayacağı için çok heyecanlıymış. Annesi ve babası ona Ramazan'ın paylaşmak, sabretmek ve birlikte olmak anlamına geldiğini anlatmışlar. Kerim kendi kendine bence bu ayın içinde bir sihir de var demiş. Sahura kalktığı zaman evde tatlı bir telaş varmış. Annesi sıcacık pideleri hazırlamış. Babası çayı demlemiş. Kerim gözlerini ovalaya ovalaya kalkmış. Sahur sofrasında olmanın heyecanı onu uyandırmış. Ertesi gün acıkma ihtimaline karşı karnını tıka basa doyurmuş. Sonra tekrar yatağa girmiş ama bir türlü uyku tutmamış. Acıkırsam ne yapacağım diye düşünmüş durmuş. Aklına annesinin Allah sabredenleri sever, Ramazan'ın güzel sürprizleri var dediği gelmiş. Bunları düşüne düşüne uykuya dalmış. Öğleden sonra biraz acıkmış ama dışarı çıkınca her şeyi unutuvermiş. Mahalle adeta bambaşka bir yer olmuş.
Camide ışıklarla yazılan "Hoş geldin Ramazan" yazısını görünce gözleri parlamış. Kendi kendine ne kadar güzel olmuş demiş. Sokakta çocuklar neşe içinde top oynuyor. Her yerde Ramazan'ın getirdiği huzur hissediliyormuş. Bir akşamüstü Kerim ve en yakın arkadaşı Yusuf parkta buluşmuşlar. Parkta gölgeli bir banka oturarak sohbet etmeye başlamışlar. Kerim'in biraz bitkin göründüğünü fark eden Yusuf, "Kerim, iyi misin? Yüzün biraz solgun gibi" diye sormuş. Kerim, "İyiyim, iyiyim. Bugün ikinci tam gün orucumu tutuyorum. O yüzden biraz susadım, biraz da acıktım. Ama sabrediyorum" diye cevap vermiş. Yusuf, "Oruç seni çok mu zorladı?" dediğinde Kerim, "Sabah pek hissetmedim ama öğleden sonra biraz yoruldum. Karnım guruldamaya başladı. Aynı zamanda çok da susadım. Hatta birkaç kez acaba bozsam mı diye düşündüm" dediğinde Yusuf, "Bozdun mu yoksa?" diye sormuş. Kerim, "Hiç bozar mıyım? Tabii ki bozmadım. Bunu zorluklara karşı bir meydan okuma gibi kabul ettim. Kendime sabredebilirsin dedim" diye cevap vermiş. Yusuf arkadaşının bu kararlı duruşu karşısında onunla gurur duymuş. Sonra "Peki en zor an hangisiydi?" diye sormuş. Kerim, "Annem iftar için börek yaparken o mis gibi kokuyu duyunca midem resmen isyan etti. Ama babamın oruçlu bir insan güçlüdür, nefsiyle mücadele edebilir dediğini hatırladım ve sabrettim. O an anladım ki sadece aç kalmıyorum, sabretmeyi de öğreniyorum" demiş. Yusuf, "Yani kendi kendine savaştın desene" dediğinde Kerim, "Evet, ilk başta sadece acıkıyorum sanıyordum. Ama sonra fark ettim ki aslında sabretmeyi öğreniyorum. Mesela susayınca su içmek yerine kendime oyalanacak, açlığımı ve susuzluğumu unutturacak başka şeyler buldum. Kitap okudum, resim yaptım. Hem biliyor musun, annem Allah sabredenleri sever dedi. Gerçekten de sabredince daha kolay oldu" demiş. Yusuf, "Vay canına, o zaman oruç sadece açlık değil, bir tür sabır eğitimi desene" demiş. Kerim, "Kesinlikle ve en güzeli ne biliyor musun? Zorlanınca iftar daha kıymetli oluyor. Akşam ezanı okunduğunda ilk lokmamı yediğim anın tadı hiçbir şeye benzemiyor.
Hem biliyor musun, akşam bana bütün mahalleli bir sürpriz hazırlamıştı dediğinde Yusuf'un ağzı bir karış açık kalmış. Nasıl yani? Bütün mahalleli sana sürpriz mi hazırlamış diye şaşkın şaşkın sorduğunda Kerim gülümseyerek bana değil ama ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığım için sürpriz oldu demiş ve anlatmaya başlamış. Akşam ezanı yaklaşırken soframız hazırdı. Babam hurmaları dizerken annem mis gibi çorbayı kaselere koyuyordu. Karnım çok acıkmıştı ama beklemek zorundaydım. Biraz daha sabret dedim kendi kendime. Ve en sonunda camiden ezan sesi yükseldi. İşte o an içimde bambaşka bir sevinç oldu. Hep birlikte orucumuzu açtık. İlk lokmayı ağzıma attığımda ne kadar lezzetli olduğunu sana anlatamam. Sanki yemekler daha bir güzel olmuştu. Babam oruç sabrı öğretir ve sabır her şeyi daha kıymetli yapar dedi. Tam o anda kapı çaldı. Komşumuz Hatice teyze bizi mahalle iftarına davet etmeye gelmiş. Annem, babam sofrada olan yemekleri topladılar ve dışarı çıktık. Dışarı çıktığımda gördüğüm manzara karşısında çok şaşırdım. Bütün mahalleli, neredeyse herkes oradaydı. Sokakta büyük bir masa kurularak uzun bir iftar sofrası yapılmıştı. Mahalledeki herkes yiyeceklerini getirmişti. Yusuf, "Vay canına, yani hep birlikte mi yediniz?" dediğinde Kerim, "Evet, tatlılar yedik, sohbetler ettik, eğlendik" demiş. Yusuf Kerim'e "Fark ettin mi, Ramazan'da mahallemiz bile daha güzel oluyor" dediğinde Kerim, "Gerçekten de her yer renklenmiş. Babam Ramazan'ın kalpleri de aydınlattığını söylemişti. Belki de bu yüzden insanlar daha çok gülümsüyor" demiş. Kerim ve Yusuf gülümseyerek ayağa kalkmışlar. İki yakın arkadaş bugün hem Ramazan'ın manasını hem sabrı hem de dayanıklılığı öğrenmişler. O gece Kerim yatarken Ramazan sadece aç kalmak değilmiş. İnsanları birleştiren, neşeyi ve sevgiyi çoğaltan bir sihir gibiymiş. Sıcak pideler, ışıklı sokaklar, birlikte edilen dualar, paylaşılan yemekler. Hepsi Ramazan'ın güzel sürprizleri diye düşünmüş. Bu sihirli ayın bir parçası olduğu için kendisini çok mutlu hissetmiş ve Huzur içinde tekrar sahura kalkma heyecanıyla uykuya dalmış. Sevgili masal severler, siz de bu sihirli ayın sürprizlerinden faydalanmak istemez misiniz? Eğer istiyorsanız anne babanızdan sizi de sahura kaldırmasını isteyin. Tüm gün tutamasanız da tekne orucu tutabilirsiniz. Tekne orucu da ne diyorsanız daha önce hazırladığım tekne orucu masalımı izleyebilirsiniz. Başka bir masalda görüşmek üzere dedikten sonra videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ramazan'ın sihrini ve sürprizlerini hisseden şanslı çocuklardan olun.